Yaz ayı, meze ayı. Ama yaz bir ay değildir ki, mevsimdir. Neyse, yakalım bunları. Çiğ kabak tarator. Dilerseniz böyle bir antin kuntin aparatlarınız varsa bu şekilde benim gibi yapın. Sonra efendim bu kabağı rendeledikten sonra veya dilediğiniz şekilde kestikten sonra alın bir kaseye, küvete. Biraz şeker, zeytinyağı, tuz ve karabiber, biraz dereotu. Ah, nane. Evet efendim, nane. Efendim bir çatal, kaşık, neyle rahat ediyorsanız karıştırın. Hıyar. Hıyar konusunda da ayrımcılık yapmayacağım. Yine aynı antin kuntin aparatımla kesiyorum kendisini. Kalanını da yiyorum. Güzel bir kabak. Ne kadar güzel görünüyor. Yoğurt olarak sarımsaksız yoğurt kullanacağım, sade düz. Dileyen yine sarımsaklı yoğurt kullanabilir. Ve karıştırıyorum. Afiyet olsun.